Arda Güler Real Madrid'e transfer olduğundan beri ilk defa gerçek bir maçta sahaya çıkıyor. İlk 11'de sahaya çıkıyor. Daha önce de ilk 11'de oynadı ama ya şampiyonluk belli olduktan sonra ya da kupa maçlarında oynamıştı. Gerçek bir maçta hem de Madrid'de, yani takım güçlü, arkada seyirci var. İşte bu fırsatı iyi değerlendirmesi gerekiyor. Bellingham ve Camavinga sakat. Onlar olsaydı Arda Güler'e bu fırsat gelmeyecekti. Ama işte Real Madrid'de bu fırsatlar gelir. Çünkü sakatlanan olur, cezalı olan olur. Efendim 3 kulvarda birden yarışıyorlar. Birisinde dinlendirir, birisinde yorulan olur filan. Real Madrid'in kadrosu çok kalabalık değildir arkadaşlar. Ben akşam Fenerbahçe'nin kadrosunu irdeliyorlar. Baktım da 30'un üzerinde oyuncu var. 30'un üzerinde. İşte Real Madrid'de en fazla 24 vardı. O da Arda Güler'di. O da düştü aşağıya. 22-23 oyuncu vardır Real Madrid'in kadrosunda. Eğer ki orada başarılı olursan, istidatlı olursan, söz dinlersen, efendi olursan, gidip gidip hakemin gözüne girmezsen, hakemin boğazına sarılmazsan, arkadaşının bacağını, rakip oyuncunun bacağını kırmazsan, takımdan atılmazsan oynarsın. Sıra sana illaki gelir. Geçmişte bu böyle olmuştur. Şu an için zaten iki tane seçenek vardı. Ya Modric oynayacaktı ya Ceballos oynayacaktı eğer ki Arda Güler oynamasa. Yani biraz teklese, biraz sıkıntı çıkarsa hemen Ceballos'u alıverir Ancelotti. Uzattım ama işin özeti şu. İnşallah başarılı olur. Gerçek bir maçta Madrid'de ilk 11'de sahaya çıkıyor Arda Güler. Bu güzel bir haber. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.